Sizlere hayatımızın ortak bir sorunu olan ve pek çok kişinin karşılaştığı bir konudan bahsedeceğiz. Erteleme. Bu alışkanlık, azalan üretkenlik, artan kaygı ve sorumluluklardan kaçınma eğilimine neden olabilir. Sürekli olarak yapmamız gereken şeyleri yapmamak hissi zamanla bizi oldukça etkileyebilir. Antik Yunan filozoflarından Stoacılar Seneca ve Marcus Aurelius, erteleme konusunda derin endişelere sahip olan düşünürlerdendi. Ancak disiplin ve erteleme ile başa çıkma birbirini tamamlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız değişmek, daha üretken olmak, zihinsel olarak kontrol sahibi olmak ve erteleme sorununu yenmek istiyorsunuz demektir. Marcus Aurelius gibi tarihin büyük filozoflarından biri, kendisiyle aynı saatlere sahip olmasına rağmen imparatorluk yönetmek, filozofluk yapmak, yazar olmak, orduları yönlendirmek ve hatta veba salgınında rehberlik etmek gibi bir dizi görevle uğraşmak zorundaydı. Ancak başarıya ulaşmasının ardındaki anahtar her zaman bir rutin ve alışkanlıklarını geliştirmiş olmasıydı. Bu, erteleme eğilimini aşmasına ve tembelliği geride bırakmasına yardımcı oldu. Bu arada kanalımıza abone olur ve bildirim çanını açarsanız yeni videolardan haberdar olur ve stoacılığı bütüncül şekilde öğrenebilirsiniz. Siz de Marcus Aurelius gibi etkili bir şekilde ertelemeyi nasıl yenebileceğinizi, zihinsel olarak nasıl hazırlanacağınızı ve hangi alışkanlıkları takip edebileceğinizi merak ediyorsanız, bu konuda size kişisel olarak etkili olan yedi stratejiyi açıklayacağım. Birincisi, odak noktanızı değiştirin. Erteleme yaygın bir sorundur. Çünkü bu durumu tolere edebiliriz. Sorumluluklarımız için bir tarih belirlediğimizde genellikle son ana kadar bekleriz ve bu süreçte tembelliğin üstesinden geliriz. Kendi sorumluluklarınız için belirlediğiniz tarihleri kullanarak çalışma aciliyetinizi artırabilir ve erteleme alışkanlığınızla başa çıkabilirsiniz. Belirlediğiniz tarihi nasıl karşılayacağınızı güvence altına almak için ise bir aile üyesi veya arkadaşınıza gidip görevinizi belirlediğiniz tarihten önce tamamlamazsanız, onlara bir miktar para ödemeyi taahhüt edebilirsiniz. Bu tür bir ceza, belirlediğiniz tarihe kadar harekete geçmenizi sağlayarak aciliyet duygunuzu artırabilir. İkinci strateji, düşük düzeydeki dikkat dağıtıcılığı gereken şeyin yerine geçen eylemleri tercih edin.
Hayatımıza bir şey katmayan aktivitelerle zaman geçirmek yerine gerçekten önemli olan işlere odaklanmalıyız. Ayrıca derin içinde ne yapmanız gerektiğini bildiğiniz halde başka bir şeyi yapmadığınızda duyulan acıyı da düşünmelisiniz. İşte bu nedenle düşük düzeydeki dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırmak, erteleme eğilimini azaltmak için önemlidir. Üçüncü strateji, sorumluluklarınızı yeniden düzenleyin. Bazı görevlerin zor veya zaman alıcı olduğunu biliyorsanız, bu durum sizi endişelendirebilir ve ertelemeye yönlendirebilir. Bu durumda görevleri daha küçük parçalara bölmek ve her bir parçayı daha yönetilebilir bir görev olarak ele almak, sorumluluklarınızla daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Dördüncü strateji, İlk adımı atın. Her ertelemenin uzmanı, en zor kısmın genellikle göreve başlamak olduğunu bilir. Bir kere başlarsanız gerisi daha kolay gelir. Kendinizi başlamaya zorlayın. Görevin ne kadar süreceğini veya ne kadar zor olduğunu düşünmek yerine sadece ilk adımı atın. Bu adım zor olabilir ancak en önemli adımdır ve size diğer adımlar için momentum kazandıracaktır. Beşinci strateji, beş saniye kuralını kullanın. Günlük yaşamımda ilk adımı atmamı sağlayan stratejilerden biri beş saniye kuralıdır. Bu kural sıfırdan beşe kadar saymayı içerir ve beşe ulaştığınızda göreve başlarsınız. Zihninizin boşalmasına ve düşünmeden sadece başlamaya odaklanır. Bu basit strateji, bir şeyi yapmaktan alıkoyan herhangi bir direnci kırabilir. Altıncı strateji, Pomodoro tekniğini kullanın. Pomodoro tekniği çalışma zamanınızı daha yönetilebilir parçalara bölmek için bir strateji olarak kullanılır. Eğer bir görevin önünde beş saatlik bir iş olduğunu düşünüyorsanız ve bu düşünce sizi engelliyorsa, Pomodoro tekniğini kullanarak bu zamanı daha küçük segmentlere bölebilirsiniz. Pomodoro tekniği yirmi beş dakika çalışma ve ardından beş dakikalık mola verme döngüsüne dayanır. Bu, işleri daha küçük parçalara ayırmanızı ve ertelemeyi azaltmanızı sağlayabilir. Yedinci strateji, dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Çalışma ortamınızda dikkatinizi dağıtabilecek unsurları ortadan kaldırın. Telefon, video oyunları veya diğer dikkat çekici şeyleri çalışma ortamınızdan uzaklaştırın. Bu, prokrastinasyonu zor hale getirecek bir ortam yaratmanıza yardımcı olabilir. Bu stratejileri uygulayarak ertelemeyi azaltabilir ve daha üretken bir hayat yaşayabilirsiniz. Ancak unutmayın ki bu stratejileri etkili bir şekilde uygulamak için disipline ve değişime karşı bir iradeye ihtiyacınız olacak. Umarım bu stratejiler sizin için faydalı olur.
Başka konularda da yardıma ihtiyacınız varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.